Burada öncelikle rahmetli olanlar Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Ha, deprem insanı öldürmez. İnsanı öldüren alınmayan tedbirler ve şeylerdir. Ha, tedbir nasıl alınır dersen de, şimdi bana bugüne kadar olmuş olan, ha ben bunu reklam olarak da yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Yıkılan bir tane TOKİ evini gösterebilir misin? Gösteremezsin. Sebep ne? Bütün her şey hesaplanış yapılır. İnsanlara kumdan kaleleri verip de ondan sonra kaderinde ölmek vardı demek, bu bir yargı değildir. Tamamıyla ihmalkarlıktır. Fay hatlarına gelirsek zaten bu Türkiye genelinde de dünya genelinde de bilinen bir şey. Ha, yıllardır ki bu depremden bahsediliyordu ki oldu da. Ha işte olmaz olmaz diye bir şey yok. İnsanlar can konu söz konusu olduğu zaman ihmal edilmemesi lazım. Bundan birkaç ay, şey birkaç yıl önce zaten e, Elazığ'da olan deprem, gerek Adıyaman'da olan, Malatya üzerinde olan merkezi yerlerde zaten fay hatları kırıldı. Ha şu an Malatya'nın birçok yerinde yani dikey mimari değil de yatay mimariye geçildi. Yani genelde prefabrik dediğimiz evlere geçiş yapıldı. Keşke daha önceden de bunu bu bölgeler için önlem alınsaydı da ha, bu kadar can kaybı da vesaire de yaşamaz olurdu. Ha, can kaybına gelip de bu kaderdir demek değildir. Benim de tamamıyla ihmalkarlık var bu işin içerisinde. Ha, bu kadar insanın ölmesinde kaderdir. Tamam, amenna, hepimiz öleceğiz de. Ha, peki oradaki TOKİ evdekilerin kaderinde yok mu diyor ölmek yani diyeceğim. Ha, benim bildiğim kadarıyla ihmalkarlık vardı bu işin içerisinde. Ha, şu anda oluşan da büyük bir kırılma meydana geldi. Ha, bazı bilim adamlarının açıklamasına göre vesairesinde zaten en son Hatay fay hattının kırılması bekleniyordu. Bu fay hattının da e, tabii benim açıklamam değil yani bu bilim adamlarının gene söylediklerini bunu bekliyorlardı. Belki bir yıla kadar da kırılabilir, belki beş yıla kadar da.